Arkadaşlar part iki geldi. Yine Minecraft'la ilgili. Evet, şimdi Fles'e giriyorum. Hmm, Fles'e girdim. Ay. Minecraft'a girdiğimizde şöyle gidelim. Um, yaratıcı yapayım. Ben hemen dünyamı oluşturup geliyorum. Um, arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Hmm. Bunların, bunların neden geldiğini hiç bilmiyorum. Neyse. Um, bir tane bir şey almak istiyorsanız mesela bariyer alalım. Um, bu koda gireceğiz. Um, boşluk bırakarak kaç tane istiyorsanız onu, o, o kadar yazacaksınız. Ben mesela altmış dört tane istiyorum. Ee, evet altmış dört tane geldi mesela. Bariyeri koyduğumuz zaman, elimize aldığımız zaman e, böyle renkleri geliyor. Elimize almadığımız zaman renkleri gelmiyor. Mesela arkadaşlarınızı doğrulayabilirsiniz bunlarla. Mesela böyle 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 bir şeyler oluyor işte ya. Neyse ben onlara bakmayayım. Ee, mesela gece olduğunda şey gece olduğunda gece olduğunda bu kodu deneyebilirsiniz. Bu kodu deneyebilirsiniz. Always die. Bir tane daha kod var. Fia bu Fog. Fog arkadaşlar. Ee, Fog'u da deneyebilirsiniz. Mesela mesela komando bloğu almak için şunu deneyeceksiniz.
Bunu deneyebilirsiniz. Komando bloğunu da alabilirsiniz. Evet öyle. Böyle kodlar var. Ya bunlar sevmiyorum ya. Desem. Şimdi başka kodlar istiyorsanız yine dediğim gibi. Aşağıda görüyorsunuz ne yapacaklarınızı. Ne yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Onları göstereyim size. Mesela bu kodlardan istiyorsanız size de gösterebilirim. Böyle. Böyle kodlar istiyorsanız aşağıya yazın yorumlara. Görüşürüz. Bu kadar da bu videomuzda.